Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aslan Burcu ayına doğanlar için, yükselen aslanları için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız Aslan Burcu yakın zamanda seni neler mutlu edecek ve hayatında hangi bir güzellikler olacak bakalım. Ama baştan bir enerjinize bakalım. Bakalım neler yaşıyorsunuz, neler yaşadınız Aslan Burcular. Aslan Burcu niyet ettim, yükselen Aslan Burcu niyet ettim, abonelerime niyet ettim ve her izleyicilere şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım şu an neler yaşadınız ya da yaşıyorsunuz bakalım. Aslan Burcu. Kuyu. Arkadaşlar buradan görüyorum şu an seni bir derinden etkileyen bir olaylar görüyorum. Derinde etkileyen bir olaylar. Bu ne demek? Bu resmi kurum görüyorum. Resmi kurum ilgili olabilir. Yeni bir bağlantı kurmuşsun. Yeni bir işe mi girmişsin resmi bir kuruma? Bu resmi kurum arkadaşlar herhangi bir alan olabilir. Hastane, adliye, bilmiyorum aklıma şu an hangi gelebilir? Polis. Sizin kendinizi durumu daha iyi bildiğin için benim aklıma bu kadar şu an geliyor. Ve dediğim gibi bu bazı olaylar yaşadı bu resmi kurumla alakalı ve bunu seni çok derinde etkilemiş. O da bir önemli bir bağlantı, bir görüşme mi yaptı? Bir anlaşma mı yaptı? Bir sözleşme mi yaptı? Çünkü bir köprü. Ya da ne demek bir köprü? Derin etkileyen olaylar nedir? Belki birler Aslan Burcu yakın zamanda evlendi mi olabilir? Çünkü bir köprü kurdu ne demek? İki kişi bir birleşti. Ve yakın zamanda evlenmiş Aslan Burcuları da olabilir. Dediğim gibi herkes resmi kurumlara ayrı bir durum var arkadaşlar. Şu an bunlar bu kadar aklıma geliyor. Bakalım tarot bu konuda neler söyleyecek. Neler yaşıyor, neler yaşadı Aslan Burcular. Evet, tılsım olması buradan görüyorum. Önemli bir olaylar. Aile içerisinde bir şey görüyorsun. Aile içerisinde bir anlaşmazlıklar, sıkıntılar var. Ama sanki bak bütün sıkıntılar sen üstüne geliyorsun. Ne demek? Aile seni bir konuda buradan seni kullanmaya çalışıyor. Bak Aslan Burcu.
Bu mal mülk ilgili mesela evi aile içerisinde miras konular olabilir. Mesela sana bir pay vermek istemiyor miras meseleler. Sen de bir şey hakkı almak, hakkı vermemeye çalışıyorlar bak sana aile ilgili durumlar ya da hakkına girmeye çalışıyorlar ya da bir konuda suçluyorlar. Ama sen buradan görüyorum sen güçlüsün. Güçlüsün çünkü kendini savunabiliyorsun. Kendini savunabiliyorsun ve savunamıyorsun, savunacaksın. Kendini savunacaksın, pozisyonu koruyacaksın, hakkını kimseye yedirmeyeceksin. Bir suçlama geldi, sen bu suçlama haksız yere geldi ve bunu ispatlayacaksın. İspatlamak için sana avantajlar var. Bunu unutma bak. Sen bu aile, bak bu aile, rahat söyleyebiliyorum. Aile ya da mal mülk ilgili kişilerde yaşadığı anlaşmazlıkları. Bunlar burada ama sen yukarıdasın. Sen üsttesin, sen güçlüsün ve kendini savunabiliyorsun. Hakkını, haksızlığını ispatlayabiliyorsun. Yapıldığını, sana yapıldığını. Dediğim gibi ben burada tılsım olmuşum. Daha çok aile gösteriyor ama belki birileri için iş yerinde olabilir. İş alakalı durumlar olabilir. Seni buradan bir konuda suçluyorlar. Ya da rakipler çok, bak mesela bir iş yeri var. Rakipler çok arkadaşlar ama sen buradan daha güçlüsün ve kutlama yapıyorsun. Yeterince kendini savun, mücadele et. İnan kimsenin sana suçlamasına, seni bir şey haksız yere sana hakkını yemesine izin verme. Bak sen burada kutlama yaşıyorsun. Kutlama yaşayacaksın. Bu hangi alanda? Ya iş alakalı olabilir ya da aile alakalı durumlar olabilir. Bakalım bir üç kart daha çekeyim. Dediğim gibi burada derin de etkileyen bir olaylar var. Kupa Kraliçesi. Evet, bu arada çok fazla duygusalsınız, alıngansınız, bak saf niyetlisiniz arkadaşlar. Aslan Burcu. Çok fazla özgüveniniz eksik. Özgüveniniz eksik görüyorum. Çünkü ilerlemiyorsun. Bazı konularda çok duygusal davrandığı için bu duygusallık senin özgüvenini düşürüyor ve ilerlemiyorsun. Aynı yerde duruyorsun. Bir şeyi bağlamışsın bak, bir şeyi bağlısın. Bir bağımlılık, bir bağlılık var sana.
Çünkü duygusal olarak birine bağlısın. Bilmiyorum, anlamıyorum. Birileri sana bir şey bağlamış burada. Bu durumu anlamak zor buradan görünüyor. Ama şu an eli kolu bağlı duruyorsun. Bir şey yapmıyorsun ya da bir şey yapmak için sanki bir şey yapabilmek için sanki çıkış yolu göremiyorsun. Her şey durdu diyorsun. Çıkmaza girdim diyorsun. Olabilirsin. Ama bu sadece duygusal. Duygusal olarak düşünüyorsun. Duygusal düşünürse böyle olursa gerçekten böyle çıkmazdan olursun. Onun için biraz duygularınızı toparlayın, kontrol edin. Ve bu arada dediğim gibi bir psikolojik olarak bir rahatsızlık var, sıkıntı var, stresim var. Sürekli bir ağlama olabilir sizde burada. Bak çok fazla gözyaşı görüyorum burada. Bir şeyiniz değiştirmeniz gerekiyor. Aslan Burcu her zaman bir çıkış. Ben burada hangi konuda çıkmaz da hangi konu seni bu kadar gözyaşı döktürüyorsa çıkmak gerekiyor bu durumda. Evet, şu an belki çıkış yolu göremiyorsun ama çıkacaksın. Çıkış yolu var. Ne yapmak gerekiyor? Ya da bir şeyde vazgeçeceksin ya da bakış açısı değiştireceksin. Bak durumu, olaylara farklı bir bakış açısına bakacaksın. Hayat tarzını öncelikle de bir hayat tarzını değiştireceksin. Bu aslan adam diyor ki bir duruma hangi konuda çıkmaza girdiyse bu duruma farklı bir bakış açısına bakmak gerekiyor. Farklı. Aynı yol, aynı durum, aynı tarz seni bir yere götürmez. Seni bir yere bak götürmez ve çıkmaza girersin. Özellikle duygusal davranarak çıkmaza gireceksin. Evet arkadaşlar, böyle bir durum görünüyor. Böyle bir enerjiniz var. Peki bu arada biraz duygusal davrandığınız için bazı konulardan çıkış yolu göremiyorsunuz. O kadar duygusal davranmamanız lazım. Şimdi bakalım Aslan Burcu seni neler mutlu edecek? Yakın zamanla seni neler mutlu edecek Aslan Burcu? Bir belge, bir haber gelecek. Çok sevineceksin. Bir belge mi imzalayacaksın? Uzun zaman gelmesi beklediğin bir belge. Fare. Fare var. Ne demek mutlu edecek seni? Bir fareden kurtulacaksın. Demek ki seni birle psikolojin bozuyor. Bundan dolayı böyle Bu duygusallık. Çünkü birileri seni rahatsız ediyor herhalde. Psikoloji bozuyor. Ve bu fareler de bu sana zarar veren olan şeylerden kurtulacaksın. Bulacaksın bak. Bunu bulacaksın. Ve bundan kurtulacaksın. Herhangi bir alanda fare olabilir. Evde ilgili fare olabilir. İş yerinde fare olabilir. Bu fare buradan çıktığında çok güzel oldu. Çünkü ne demek? Size zarar veren şeylerden uzakta hayatında atacaksınız, çıkartacaksınız. Farelerden kurtulacaksınız. Ve buradan bir mektup geliyor. Bir mektup seni sevinecek ya da bir haber geliyor, bir mesaj geliyor olabilir. Ve bundan çok seviniyorsun görüyorum. Sen mutlu olacaksın. Şimdi bakalım Aslan Burcu neler mutlu edecek? Kılıç dörtlüsü, kupa ikilisi. Evet bak fare de üstüne fare çıktı. Bak kılıç dörtlüsü belki bir rahatsızlığınız var, sağlık sorununuz var olabilir. Şu an bak mücadele edersiniz sağlığınızı tedaviden sonra sağlık durumunuz iyi olacak. İyileşeceksiniz Allah'ın izniyle. Kupa ikilisi buradan görüyorum. Ne seni mutlu edebilir arkadaşlar? Bir önemli bir görüşme. Birine sorunlar yaşıyorsa, birileri sorunlar yaşıyorsa bir barışma olabilir. Önemli bir görüşme yapacaksın. Ne demek bu görüşme? Herkesin farklı olabilir. Birileri için bir şey satın alacaksın. Onun ilgili konuşma olacak. Birileri için bir iş ortaklık belki kuracaksın. Bu romantik görüşmeler olabilir. Bak birileri için romantik görüşmeler olabilir. Sevdiği insanlar. Evet, kupa ikilisi ne demek? Birinde bir anlaşma yapacaksın, bir ortam yolu bulacaksın ve bu da seni çok mutlu edecek bak. Sonra bir kriz zamanı bitiyor senin için. Bu kriz zamanı özel hayatında olabilir. Herhangi bir alanda olabilir ve nasıl kriz dönemi bitiyor. Demek ki birinde anlaşma yapabilirsin, görüşme, barışabilirsin ya da bir uzlaşman, anlaşmazlığı sonuna bir uzlaşabilirsin. Kılıç yedilisi bak burada iki yüzlü insanlar var. Bu ne demek? Bunlar tekrar burada fare altında iki yüzlü insanlar var hayatında. Ve bunlar hayatına çıkmaz da seni sürükleyen bir insanlar. Kılıç yedilisi. Bu insanlar ortaya çıkacak. Bu iki yüzlü insanlar. Ne demek? İki yüzünü, bazı insanlar iki yüzünüzle de göreceksiniz ya da gördünüz. Ve bunlar ne yapacaksınız? Bu hayatında atacaksınız. Bunlar ilişkinize keseceksiniz böyle insanlarla. Birileri bak sana bir yalan mı söyledi? Bu ortaya çıkacak.
Ama kılıç neden mutlu edeceksin? Çünkü bu ile bir insanlar artık sana bir zarar dokunmayacak arkadaşım. Öyle söyleyeyim sana. Şimdi bakalım başka neler mutlu edecek aslan burcular. Bir köpek görüyorum. Arkadaş. Evet, bir arkadaş seni mutlu edecek. Hangi konuda bakalım arkadaşın seni mutlu edecek ya da kendini güvenli hissedeceksin. Bundan dolayı mutlu olabileceksin. Ya da bir hayatında yeni bir insanlar, güvenilir bir insanlar gelecek. Bunlar mutlu edebilirsin, mutlu olabilirsin. Evet, bir görüşme görüyorum burada. Bak, tılsım üçlüsü. Bir erkek bak, bir erkek hayatına girecek. Bu erkek çok sorumlu, düzgün bir insan. Toprak enerjisi bir insan görüyorum. Ve bunda bir görüşme olacak. Bu iş görüşmesi birileri için olabilir, birileri için özel hayatında bir görüşmeniz olacak. Ama bundan dolayı mutlu olacaksın. Bakalım başka neler, ya da bir görüşme olacak. Bu görüşme her şey senin istediğin gibi geçecek. Anladığım kadar bir hile yok içerisinde. Aslan burcu maske var. Burada maske ne demek? Bir insanlara maskesi düşecek, sen de bundan sevineceksin. Bakalım bu insanlar kimin? Kimdir? Bu insanlar kimdir? Bu maske altında insanlar kimdir? Bakalım. Bir kadın. Bir kadın olabilir ya da eski eşiniz, eski sevgiliniz. Bu sadece kadın erkek olmaya, hep kadın hep erkek olur ama hava enerjisine olabilir ayrıldığınız insanları. Demek ki ayrıldığınız insanları varsa hayatınızda, bunları hala gizli gizli altı alta bir şey çeviriyordu arkanızdan. Ya da bak öyle söyleyeyim. Hayatınızda öyle bir insanlar var. Maske altında farklı bir insan ve bunun maskesi düşecek ve bu insanla bir ilişkisi keseceksin görüyorum. Uzaklaşacaksın. O insanla uzaklaşacaksın. Ve on çok zorda kalacak. Ve o çok zorda kalacak çünkü. Çünkü ne demek? İnsan var. Bak burada çok fazla ikiyüzlü insanlar çıktı Aslan Burcu. Ne demek? İkilem davranıyorlar. Ve bunu ortaya çıkacak. Ve o insan, bakar mısınız? Bir ceza alacak.
Ya da kendine öyle çaresiz, çaresiz kalacak. Çünkü ama sen gidiyorsun bak. Onun maske düşünce sen gidiyorsun. Arkadan bakmadan gidiyorsun. Bundan dolayı mutlu bak, ileri güneş, ileri aydınlık. Ama o sana karşı arkanda kinle, nefretle, öfkeyle kalacak. Beklemeyecek. Bunu beklemeden bir anda böyle maskesi düşecek. Ama önemlisi sen gitti yere aydınlık. Anahtar. Elinde bir anahtar olacak. Bu anahtar bir kapı açacak arkadaşlar. Bakalım nasıl bir kapı açacak bu anahtar. Bu bilgiler olabilir, fırsatlar olabilir. Her şey de olabilir. Bir gerçekte bir anahtar da olabilir. Belki bir mal mülk, bir yerini, kendi evin, kendi arabasına kapı açacaksın. Bu anahtar senin emeği karşılığı anahtar. Ben sana öyle söyleyeyim. Tılsım yedilisin diyor. Bu anahtar, bu fırsat emeği karşılığı alacaksın. Bu böyle şans olarak gelmiyor sana. Bir teklif. Ve uzun vadeli olacak senin için. Ne demek? Belki emeği karşılığı demek bir mal mülk elde edeceksiniz. Bir şey için çalışırdı. Bir şey için uzun zaman emek veriyordu ama verim alamıyordu ve sonunda bu verim alacaksa sonunda bu kapı açacaksın bak. Senin ısrarcı emeğin, senin azimli bir emeğin sonunda bu kapı açacak. Emeğin kapıları açacak. Evet, böyle bir durum görünüyor. Bakalım Aslan Burcu bu kapı açarsınız inşallah. Emeğiniz kapıları açarsınız ve hayatınıza hep mutluluk olur. Hoşça kal ve video beni desteklemeyi unutmayın. Bak rica ederim arkadaşlar. Bir yorumlarınızı yazın. En küçük bir yorumlarım. Beğeni koyun. Bak videomuzu çok fazla izleme alamıyor. Benim de enerjim düşürüyor. Onun için biraz sizden bekliyorum. Desteği bekliyorum. Yorumlardan, beğenilerden videolarımıza keşfete düşsün. Hoşça kal.